Arkadaşlar merhaba. Gıdıkları otarmaya çıkardım. Ee, Azap biraz şey davranıyor, yabancı davranıyor. Çünkü koyun, inek biliyor ama e, gıdık pek bilmiyor. Ya oğlum, gel, gel. Bizim çayıra götüreceğim karşıya. Hadi, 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 hadi. Ee, sabah dün babam babamın yanından ayrıldıktan sonra beni aradı, gel dedi. Bir tane gıdık dedi gelemiyor. Hani o sütten ayrılan vardı ya arkadaşlar, sütten daha yeni ayrılan. Ee, o gıdık sabah maalesef ölmüş. Aslında babamın onu hiç almaması gerekirdi. Ee, hadi, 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 hadi. Aslında babamın onu hiç almaması gerekirdi ama almış. Maalesef onu da kaybettik yani. O da sütten ayrıldığı için. Hadi, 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 hadi. Eyvah, buraya karışmasınlar. Rahat durun Azap. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi, eyvah, burada karışacaklar. Hadi. Dur Azap, dur. Senin yüzünden keçileri bir saatte çıkaramadık dışarıya. Gel, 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 gel. Yanlış yerden geldik. Aşağıdaki sürüye karıştı. Zor ayırdık arkadaşlar. Ben diğer taraftan gidecektim. Orayı gördüler. Koşa koşa gittiler oraya. Keçilerin yanına gidiyor. Anneleri zannediyorlar ya da sürüye dahil olmak istiyorlar. Koştura koştura, uğraşa uğraşa. En son sekiz tanesini ayırdım. İki tanesi kaldı orada. Gittim onları da yakaladım, kucakladım, getirdim. Bunları bizim bir sürüye katmamız lazım. Yani şu an aslında e, sadece şu şu günlerde biraz sıkıntımız var. Çiftliği yapmaya başladığımız zaman e, kafeslerin içine koyacağız. Kafeslerin içerisinde zaten istedikleri gibi otlarlar, gezerler. Çıkarız bir suyun içeri. Zaten alıştıkları zaman zamanla artık sularını içtikten sonra girecekleri yerleri bilirler. O bir tanesini kaybetmemiz kötü oldu. Maalesef o da işte küçüktü yani, sütten kesilmiş.
Onu kaybettik. Azap sen keçilere niye tuhaf davranıyorsun lan? He? Azap Paşa gel bakayım yanıma. Gel bakayım gel. Keçiler yordu bizi, gel. Çünkü yorumlarda bayağı söylenen olmuş keçiler yorar diye. Şu an çok bir şeyini görmedik de. Biraz inatçılar evet. Keçi inadı. Derler ya. Gel Azap sen de mi otluyorsun lan? Gel. Gel yanıma. Gel gıdık gel. sekiz, dokuz, on tane. Azap. Bu işi sana devredeceğim. Sen bu işi öğren, tamam mı? Git keçileri otar gel. Git otar gel şerefsiz seni. Olmaz mı? Ver, ver elini. Olmaz mı keçileri otarsan? <laughs> Eşek bu aralar söz dinlemiyorsun ha. Eşeğin eşeğini. Bu aralar söz dinlemiyorsun. Başına buyruk davranıyorsun. Bak gıdıkları al. Tamam mı? Şöyle götür. Otar aşağıda su içir. Tamam mı? Ondan sonra şuradan getir. Yoncaya sokma. Tamam mı? Hadi ben gidiyorum. Al eline değneği. Al değneği de. Evet. Evet çoban çoban Azap. Değneği de var yanında. <laughs> Keçiler böyle otlayacak galiba arkadaşlar. Azap çok meraklı keçilere. Oo siz bayağı yerinizde durmuyorsunuz. He? Azap çık oradan sen. Yılan mı olur, gel buraya. Şöyle içine bir on on beş tane kuzu katsam güzel olur. Yani çiftlikte otlarlar. Hem biz işimizi yaparız hem onlar otlarlar. Dediğim gibi çıkarız bir suyunu içeriz.
Buradan çiftliğe e, tahta gidecek. Burada bir, bir buçuk mükap tahta var. Benim arabanın arkasına nasıl koyacağız? O da bir farklı bir iş. E, gerekirse arabanın arkasına koyarız. Kasasına üstüne çimento koyarız. En azından dengede kalır. Çimento gidecek. Betonla e, tellerin altı kafes sisteminin betonları yapılacak. Azap gel buraya. Bak eğer burada otlayacaksanız keçi kardeşler. Eğer burada otlayacaksanız buradan hiçbir yere ayrılmayın, otlayın. Tamam mı? Burada istediğinizi yiyin. Bakın evet. Çiçek yiyorlar. Uçlarını koparıyorlar. Rahat durun. Sen karşında kimin olduğunu bilmiyorsun. Azap'a artistlik yapıyorsun ha. Gel Azap buraya. Gel tamam gel. Karabaş. Nasıl gidiyor oğlum? <laughs> Karabaş biraz geçecek oğlum, bekle bekle. Kulakların geçecek biraz, bekle. Yamoş. Yaman hazır kıta hemen anında koştu buraya. Gel Azap. Gel oğlum. Sen macera arıyorsun herhalde kendine. Kuçu kuçu. Antikaya fazla ilgi gösterme. Görmesinler. Azap gel bakayım. Gel oğlum. Gel paşam benim gel. Evet şurada bir e, abimizin evini yapıyorlar. Bakın. Beton duvar örüyorlar. E, taş duvar pardon. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Ne güzel yapmışsınız ya. Vallahi helal olsun ya. Harika olmuş. Bu buradan çıkan taşlar değil mi Adnan Usta? Çok güzel olmuş. Neye burada hep bir tür döneceksiniz değil mi? Komple.
Hı?
Sadece kapının önü hariç.
Aynen öyle.
Vay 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 güzel.
Abi YouTube'a video video mu atıyorsun?
Muhtarımız. Köyümüz güzelleşiyor muhtar.
Biraz onun altına at.
He? Ne?
YouTube'a video mu atıyorsun?
YouTube evet.
Gördüm seni abi.
Sağ ol kardeşim benim. Sen de çıkarsın bu akşam. Şöyle bir çekelim dedik.
Aha.
Çünkü bizi izleyenler, yurt dışından izleyenler köylülerimiz var.
Evet.
E, bunu görmek istiyorlar. Hem bu aracılıkla bunu da çekelim.
İsim neydi YouTube'da?
Uğur Çağlar.
Uğur Çağlar.
He?
E bu vallahi zor ya bu taşlar buradan kaldır kaldır koy. Zor mu? E taşlar yetecek mi kardeşim? Yeter değil mi? Bir de oraya döneceksiniz zaten.
Taş çok, taş üstte de var. Taş epey.
Boşluklar ne olacak? Toprak da olacak. İyi, çok güzel olur ya. Gerçekten şahane oldu.
Sen orayı çekme değil mi? Şu vaziyet bırak. İçeri verme.
Bıraktığım yerdir.
He. Ya onların kendi açısında iyi. Çünkü bırak.
Haydi kolay gelsin size. Adnan Usta ne kadar işim var? Ne kadar var buranın bitmesine?
Buraya yarın taş duvar. Bunlar yarın bitmezse adam bir gün biter.
Bizim çiftlik var biliyorsun. Oraya geleceksin değil mi?
Biliyorum. Ha, gelecek işi var.
Tamam oraya. Heh.
Ha.
Tamam. Şeyini konuşuruz ne kadarsa.
Ha.
Oraya da bir hızlandırıp bir bitirelim usta. Hadi kolay gelsin.
Yoksa bunlarla beraber gelir yapar çıkar iki gün sürer.
Tamam konuşuruz. Ne alacaksınız, ne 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 vereceğiz onları konuşuruz.
Ha.
Uyarsa
Şeyde yerini, he. Yerini bakarız, konuşuruz neyse.
tamam.
Tamam.
Tamam oldu, sağ olasın. Tamamdır. Kardeş kolay gelsin.
Eyvallah.
Adnan Usta bizim yerimize yardım yardımcı olacak. Ee, gelecekler hızlı bir şekilde tık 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 tık, tabii ki işçilik, yevmiye bunlar konuşulacak. O yeri yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gıdıklarımız burada. Burayı galiba sevdiler. Burada kalacaklar. Hem gıdıkları gösterdik hem de çiftlikte biraz geç kaldığımız için mecbur hızlandırılmış bir çalışma yapacağız. O ustayı da gördünüz. Yani yakında başlıyoruz arkadaşlar. Bugün hava maşallah çok sıcak. Kuzularımız arkada, gıdıklarımız. Onları sık sık kontrol edeceğiz. Zeyno Hanım. Ne yapıyorsun Zeyno Hanım? Sen ne yapıyorsun Zeyno Hanım? Aferin benim akıllı Zeynoş'uma. Zeynoş'um benim. Uy benim fıştıkım benim. Uy benim fıştıkım benim. Akıllı Zeynoş'um benim. Uy benim Zeynoş'um Zeynoş'um. Burada kal tamam mı? Burası güzel gölge. Burada yat Zeynoş'um. Akıllım Zeynoş'um benim. Tamam kızım benim, tamam. Beni çok seviyor Zeyno.
Hava çok sıcak Ceynuş. Hava çok sıcak, hava çok. Hava çok sıcak. Çok akıllı bir kız bu. Kimseye karışmaz. Kimseyle bir şey yapmaz. Arada bir kıskançlık krizlerine <laughs> giriyor. Arada bir kıskançlık krizlerine giriyor. Onun dışında hiçbir şey yok. Azap'ı çok kıskanıyor Azap. Azap neredeyse o da orada yatıyor. Fıştık Ceynuş. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Durumlar böyle. Yarın büyük ihtimal e, çiftlik için çalışmalara başlayacağız. Onları sizlerle paylaşacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.